O merkezli birim çember A B cos x olduğuna göre A B'nin uzunluğunu soruyor. Bakın şimdi şuradan diki indirdim. Hipotenüsümüz bir olduğu için karşımız sin x, komşumuz cos x. Burası da bir olduğu için şurası da bir eksi cos x geldi. Burayı da bize cos x vermiş. Şimdi burada bir Pisagor bağıntısı yaparsam s kare artı bir eksi c'nin karesi eşittir c kare. S kare artı c kare eksi iki c artı bir eşittir c kare geldi. Bakın şunun yerine bir yazarsam eksi iki c'yi de karşıya atıyorum. C kare artı iki c iki geldi. Şimdi buradan eksi b artı kök delta bölü iki a formülünden kökleri de bulabilirim. Her tarafa bir de ekleyebilirim. C artı birin karesi üç olur. C artı bir kök üç olur. C dediğim şey de kök üç eksi bir olur. Yani bu uzunluğumuz kök üç eksi bir de gelir. Yalnız burada C artı bir eksi kök üç de olur. C eksi kök üç eksi bir de gelebilir. Yalnız kosinüs eksi bir ile bir arasında olacağı için bu değeri alamayız. Burası uzunluk olduğu için zaten negatif değeri yine alamayız.